Tottenham'da ayrılık çanları. Yves Bissouma için Fenerbahçe atağa kalktı. Transfer yarışında bir rakip daha var Tottenham. Yves Bissouma'nın transferine onay verdi. Roma ve Fenerbahçe yıldız orta saha için yarışta 20 milyon sterlinlik pazarlıkta. Son durum haberimizde İngiltere Premier Lig ekiplerinden Tottenham Hotspur, Malili orta saha oyuncusu Yves Bissouma ile yollarını ayırmaya hazırlanıyor. Transferde sona yaklaşılırken, Avrupa'nın iki önemli kulübü, AS Roma ve Fenerbahçe, tecrübeli futbolcunun yeni adresi olmaya aday. Mail Sport'un özel haberine göre Tottenham yönetimi, 27 yaşındaki orta saha oyuncusu için 20 milyon sterlin bonservis bedelini kabul etmeye hazır. Şu an için en ciddi adayın Roma olduğu belirtilirken, Fenerbahçe'de oyuncunun transferiyle yakından ilgileniyor. Başkan Ali Koç'un transferde bizzat devrede olduğu ve teknik direktör Jose Mourinho'nun da Bissouma ismine onay verdiği kulislerde konuşuluyor. Sarı lacivertli ekip, orta sahada dinamizmi ve sertliği artırmak için oyuncuya sezon başında da temas kurmuştu. Yves Bissouma, Premier Lig bugüne dek 191 resmi karşılaşmaya çıkarken, bu süreçte 5 gol ve 2 asist katkısı sundu. Brighton'dan transfer edildiği Tottenham'da beklenen seviyeye ulaşamayan oyuncu, fizik gücü ve top kapma yeteneğiyle ön plana çıkıyor. Fenerbahçe'nin orta sahasında Fred'in yanına yerleştirmeyi düşündüğü Bissouma, Süper Lig'de fark yaratabilecek potansiyeliyle dikkat çekiyor. Tottenham'ın satışa sıcak bakması ve Roma'nın resmi teklif hazırlığında olması nedeniyle transferin önümüzdeki günlerde sonuçlanması bekleniyor. Fenerbahçe'nin nasıl bir adım atacağı ise büyük merak konusu.